Hakem Serkan Çınar işaretini verdi ve zorlu doksan dakika başladı. Gökhan. Gökhan topu kaybetti. Guido vurdu. Kaleci Adriano. Gökhan'dan bir anlık hata. Guido Koçer vurdu ve Adriano. Sadık serbest vuruşu kullandı. Guido'ya doğru. Guido vurdu, top dışarıda. Guido ve top dışarıda. Hakem o bölgede out. Isaac ceza sahasında içeriye doğru baktı. Yaptı ortasını. Top sol kanada açılıyor İlhan Depe. İlhan o da ortaladı. Arka direk ve offside. Hücum olabilir. Sol kanattan gelişiyor atak. Ceza sahasına orta. Emba yükseklik kazanan top. Ergün Teber o bölgede karşıladı. Emba vurdu, top dışarıda. İlk yarı sona erdi. İrfan Başaran. İrfan atak yönünü sol kanada çevirdi. Koşu devam ediyor ve ve bu bu pozisyonda çok kritik müdahale. elli üçüncü dakika. Alima Yeni Malatyasporlu futbolcular penaltı bekliyor. Ceza sahası, ortası, arka direk, şu top dışarıda. Top dışarıda. Murat. Murat Akın. O da topla birlikte ilerledi. Verdi pasını sola İlhan'a. İlhan. Murat Akın. İlhan ceza sahası. İlhan vurdu, seken top ve ve offside. Offside. Isaac offside'da. Hüseyin Osman paslaşması. Hüseyin tekrar Osman'a. Osman tekrar Hüseyin'e. Orta ceza sahasına. Şut. İyi bir şut gelmedi. Yükseklik kazanan top ve gol! Ve gol! Ve gol! Çok ilginç bir gol. Burada orta Ramazan'dan geldi. Hüseyin dokundu. Top yükseklik kazandı. Ve böyle ağlara gitti. Azubuike kaleye doğru gönderdi. Adriano! Adriano! Korner. Maç bitti. Maç bitti. Alima Yeni Malatyaspor, Kardemir Karabükspor'u bir sıfır mağlup ediyor.